Dünyamız henüz büyük oranda karbondioksit ve karbon monoksit gazlarıyla dolu bir yerken, yani henüz hayat ortaya çıkmadan önce Mars çoktan hayata elverişli bir gezegendi. üç ila dört milyar yıl önce tıpkı Dünya gibi sularla kaplıydı. Yani bolca oksijene sahipti ve uçsuz bucaksız okyanusları vardı. Ancak dört milyar kadar yıl önce gerçekleşen son büyük asteroid çarpışmaları Mars'ta ağır yaralar açtı ve gezegenin kabuğunun kısmen erimesine neden oldu. Bilim insanlarına göre bu süreç Mars'ın manyetik alanını öldürmüştü. Mars'ı sera gazı etkisiyle ısıtan su buharının ortadan kalkması, okyanusların hızla donmasına ve havadaki su buharının tümüyle tükenmesine yol açtı. Sonuçta kızıl gezegen atmosferini kaybetti. Su kutup buzullarında ya da yer altında hapsoldu. Gezegen tamamen kuruyarak bugün demir oksit tozuyla, yani bildiğiniz pasla kaplanmış vaziyette hayata elverişsiz bir yer haline geldi. Ancak her şeye rağmen Mars'ta yaşam potansiyeli bulmak ve insanoğlu için kızıl gezegeni ikinci bir yuva haline getirmek amacıyla mevcut imkanlarımızın sınırlarını zorluyoruz. Zira gelecekte beklenen olası nüfus artışı ve insan ihtiyaçlarının artması bir başka gezegende canlı ve insan kolonizasyonunu gerekli kılabilir. Mars'ın Güneş sistemindeki diğer gezegenlere kıyasla Dünya'ya daha çok benzemesi ve az önce de söylediğimiz gibi geçmişte tıpkı Dünya gibi yaşama elverişli olması kızıl gezegeni dünyalaştırma hedefleri için en doğru adres haline getiriyor. Peki ya bizde? Yani içinde yaşadığımız, bildiğimiz evrende hayatın mümkün olduğu tek gezegen Dünya'da günün birinde Mars'la aynı kaderi yaşayabilir mi? Ya farkında değilken aslında kardeş gezegenle aynı sona ilerliyorsak? Dilerseniz size bu konu hakkında yapılan bir çalışmadan söz edeyim. Zürih Federal Teknoloji Enstitüsü'nden bazı bilim insanları dünyanın çekirdeği ile manto arasındaki sınırda bulunan sıcaklığı test edebilecekleri bir simülasyon yarattılar. Yaratılan bu simülasyonda sınır tabakasındaki en yaygın mineral olan bridgmanite'ın ısıyı nasıl aktardığı incelendi. Ne var ki ortaya çıkan sonuç son derece tedirgin edici. Deneyde dünyanın iç çekirdeğinden dış mantoya ısı aktaran kilit mineral durumundaki bridgmanite'ın soğuduğunda post-perovskite adı verilen başka bir minerale dönüştüğü keşfedildi. Bu dönüşüm ısı transferini hızlandıran bir çeşit geri besleme döngüsüne yol açıyor. Ve bu döngü ne kadar fazla gerçekleşirse ısı kaybı ve soğuma da o denli fazla oluyor. İşte bu da dünyanın tahmin edilenden bir buçuk kat daha hızlı soğuduğunu gösteriyordu. Yani işin özü dünyanın geleceğine ilişkin hesaplamalarda yanılıyor olabiliriz. Peki dünya gerçekten de tahmin ettiğimizden çok daha hızlı soğursa sonuçları bizim için ne olur? Dünyanın çekirdeğinin sıcak olması dünya için aslında son derece faydalıdır. Ancak olur da çekirdek tamamen soğursa Bu gezegenimizin de soğuyacağı ve öleceği anlamına gelir. Ayrıca dünyayı çevreleyen ve böylece gezegeni kozmik radyasyondan koruyacak manyetik kalkanın da ortadan kalkmasına yol açacak. Bazı bilim insanlarına göre böyle bir şeyin meydana gelmesi durumunda sonraki radyoaktif dalgaların hücumu gezegeni aşırı derecede ısıtacak ve dünya tüm suyunu kaybedeceği gibi canlı yaşamına da elverişsiz bir yer haline gelecek. Yani dünya Mars'ta aynı akıbeti yaşayacak. Bu nedenle de araştırmacılar son derece emin oldukları bulgulardan yola çıkarak dünyanın soğuma süreci hesaplamalarının tekrar revize edilmesi gerektiğini söylüyor. Elbette bahsettiğimiz soğuma öyle on yıl ya da yüz yılda gerçekleşecek bir şey değil. Belki milyarlarca yıl sürebilecek bir süreçten bahsediyorum. Misal bazı hesaplamalar dünyanın güneş sönüp öldükten ancak on milyarlarca yıl sonra soğuyabileceğine işaret eder. Ancak bu da sadece bir teori. Ve şunu unutmamak gerekir ki bilimde hala kanıtlanmayı bekleyen çok sayıda teori var. Ancak şu da bilinmeli. Bilim insanları hakikate doğrudan ulaşmanın değil, hakikate yaklaşmanın mümkün olduğunu düşünürler. Teorilerse hem olgulara bakışımızı sadeleştirir hem de yeni olguların keşfine vesile olup daha geçerli teorilere zemin hazırlar.